İşte her şey o gün başlamıştı. Annem tarafından daha önce hiç bilmediğim bir yere bırakılmak dünyanın en acı verici şeyiydi. Kendimi adeta bir boşlukta gibi hissediyordum. Dört bir yanımı da bana yabancılıkla bakan gözler çevrelemişti. Bense bir şeyin farkına varmıştım. Burası bir oyundu. Burada sekiz seviye bulunmaktaydı. Bense daha birinci seviyeydim. Ve o gün anladım ki buradan kurtulmanın tek yolu seviye atlamaktı. İşte o gün kendime büyük bir söz vermiştim. Buradan kurtuluncaya dek mücadeleme asla son vermeyecektim. Her ne pahasına olursa olsun asla yolumdan dönmeyecektim. Ve büyük gün nihayet gelmişti. Artık hazırdım. Hiç hız kesmeden bütün görevlerimi tamamlamak için düşman aramaya koyulmuştum. Ve ilk görevim gayet başarılı sonuçlanmıştı. Ama çok büyük bir detay atlamıştım. Oyunun en zor ve en son seviyesi olan Beyaz Godzilla'yı hiç hesaba katmamıştım. Ve maalesef ona karşı mağlup olmuştum. Artık elimden hiçbir şey gelmiyordu.